Dinozor fosilleri dünyanın hemen hemen her bölgesinde bulunabiliyor. Antarktika dahil dünyadaki bütün kıtalarda dinozor fosilleri bulunmuştur. Bilim insanları onları bulmayı bırakmıyor tabii ki. Dünyanın her bölgesinde her yıl onlarca farklı yeni dinozor türü keşfediyoruz. Sürekli olarak haberlerde yeni keşifleri okuyoruz. Bahçelerinde bazen insanlar, sıradan insanlar random bir şekilde dinozor fosilleri bulabiliyor. Peki biz niye bu tür haberleri hiç kendi ülkemizden, Türkiye'den göremiyoruz? Neden bizim ülkemizde dinozor fosili bulunmuyor? Yoksa hiç bizim topraklarımızda dinozorlar yaşamamış mıydı dünyanın geri kalanı gibi? Ülkemizde hiç dinozor yaşadı mı sorusunun cevabına geçmeden önce kendi yaşadığımız toprakları yeterince iyi bilmediğimiz için bence üzülmeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti toprakları gerçekten çok verimli ve inanılmaz bir ekosisteme, inanılmaz bir bitki örtüsüne ve sayamayacağım kadar fazla hayvana ve canlıya ev sahipliği yapıyor. Bazılarınız illaki biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Ben dalış yapıyorum ve Türkiye'nin de farklı farklı bölgelerinde birden fazla kez dalış yaptım. İnsan arasında, arkadaş ortamında dalışlarda gördüklerim ve tecrübe ettiğim şeyleri anlattığımda ise bana bayağı yabancı gözle bakıyorlar ve ülkemizde yaşayan canlılardan bir haber olduklarını anlıyorum bu şekilde. Bu da beni bayağı üzüyor çünkü bu ülkenin vatandaşları, bu ülkede yaşayan insanlar nerede yaşadıklarını veya nasıl bir ortamda yaşadıklarını bilmiyorlar. Ve bu beni bayağı üzüyor. Siz de üzülmelisiniz. Bunu tersine çevirmenin ve biraz da düzeltmenin aslında iki aşamalı bir yolu var. Eğitim sisteminin biraz daha iyileştirilmesi ve doğa bilimlerine insanların biraz daha fazla rağbet göstermesi. Ancak bu şekilde insanlar bilinçlenir ve yaşadıkları çevre hakkında bir fikirleri olur. Peki tüm bunların dinozorlarla ne alakası var diye soracak olursanız da temelde aynı şeye dayandıklarını net bir şekilde söyleyebilirim. Tabi bu eğitimin düzelmesi ve insanların doğa bilimlerine yönelmesi biraz uzun vadeli işler olduğu için şimdilik kendi videomuzu çekelim ve insanları bilinçlendirelim her zamanki gibi. Bu sorunun cevabına ulaşmamız için öncelikle iki yüz elli milyon yıl öncesine bakmamız gerekiyor. Yani Paleozoik çağın sonuna. Bu dönemde dünyada tek bir kıta vardı, Pangea. Çevresi ise Panthalassa adlı devasa bir okyanusla çevriliydi. Tabii ki arada bir Permiyen yok oluşu yaşandı ve canlılığın yüzde doksan beşi yok oldu. Bu da dünya tarihine en yıkıcı kitlesel yok oluş olarak geçti. Yine de dünyadaki canlılık kendini bir şekilde kurtardı ve Trias dönemine geldiğimizde dinozorlar da dahil pek çok hayvan grubuna evrimleştiler. Ancak iki yüz milyon yıl önce Trias sonunda çok ilginç bir şey yaşandı. Kıtalar ayrılmaya başladı. Bunun sonucunda kuzeyde Laurasia ve güneyde Gondwana adlı iki tane kıta oluştu. Bu iki kıtanın arasında ise Tetis Okyanusu vardı ve orada ihtiyozorlardan tutun plesiozorlara kadar bir sürü canlı yaşıyordu. Tetis Okyanusu genel tanım olsa da farklı dönemler için farklı isimler de kullanılabilir bunu tanımlamak için. Öncesinde Kambriyen ile erken Trias arasında süren Paleotetis Okyanusu gelirken Neotetis geç Trias'ta oluştu ve erken Eosen'e kadar sürdü. Yani bu bayağı uzun bir süre.
Daha net anlaşılması için Tetis Okyanusu elli milyon yıl öncesine kadar vardı. Ancak daha sonrasında ona ne oldu? Kurudu mu yoksa başka bir şey mi oldu? Aslında Tetis Okyanusu zamanla bölündü ve farklı okyanuslar ve denizlere ayrıldı desek çok da yanlış bir şey demiş olmayız. Yaklaşık yüz milyon yıl önce Jurassic ve Kretase arası Gondwana parçalanmaya başladı. Bu da Afrika ve Hindistan'ı Tetis boyunca kuzeye itti ve Hint Okyanusu'nu oluşturdu. Senozoik çağın başından ortalarına olan bir sürede, yani altmış beş ile yirmi üç milyon yıl önce Afrika'nın kuzeye göçü ve deniz seviyelerinde küresel bir düşüş oldu. Bunun sonucunda ise Atlantik ve Hint Okyanusu arasındaki bağlantılar Tetis boyunca kapandı. Bu da zamanla Tetis Okyanusu'nun tamamen kapanmasına yol açtı. Kuaterner başlarında ise, yani günümüzden yaklaşık iki milyon yıl önce Türkiye arazisi bugünkü halini aldı. Bu da demek oluyor ki çok yakın bir zamana kadar bizim yaşadığımız topraklar tamamen su altındaydı. Yani teknik olarak dinozorlar veya o zamanki başka kara hayvanlarının Türkiye topraklarında yaşaması pek olası değil. Çünkü kara değil o zamanlar. Ancak tamamen ümitsizliğe kapılmayın derim. Çünkü şu videoda anlattığım gibi o zamanlar Karadeniz'de küçük küçük adalar vardı. Biz dinozorların Mezozoik çağı boyunca her yerde yaşadığını biliyoruz, adalar dahil. Bu yüzden Türkiye'nin çok büyük bir bölümünde dinozor fosili bulmamız imkansız olsa da Karadeniz'de çok kısıtlı bir bölgede de olsa dinozor fosili bulabiliriz. Mesela demin gösterdiğim videoda bir timsahımsı incelemiştik. Zonguldak'ta bulunmuştu ve yüz yirmi beş milyon yaşındaydı. Yani dinozorlar çağından geliyordu. Bu da Zonguldak'ın bir bölümünün o zamanlar küçük bir ada olduğunu gösteriyor olabilir. Bu yüzden orada dinozor yaşamış da olabilir. Bu çok büyük bir ihtimal. Ancak gidip aramak gerekiyor tabii ki. Evet, şu ana kadar Türkiye topraklarında hiçbir şekilde kuş olmayan Mezozoik yaşlı bir dinozora rastlamadık. Ancak bu demek değil ki Mezozoik'ten başka fosiller yok. Mosasaurus hoffmannii hepiniz biliyorsunuz. on beş metreye ulaşabilen oldukça etkileyici bir deniz sürüngeni. Türkiye topraklarında bulunmuş Mezozoik döneme ait ilk omurgalı örneği bir Mosasaurus hoffmanni'ye aittir. Bunun dışında o döneme ait bir sürü kabuklu hayvan, amonitler, balıklar ve benzeri hayvanlar sürekli olarak Türkiye'de bulunuyor. Mozazorların bu bölgede yaşamış oluşu diğer başka deniz sürüngenlerin de aynı bölgede yaşamış olduğunu gösteriyor olabilir. Tyrannosaurus Rex veya Edmontosaurus gibi dev dinozorlar bizim ülkemizde yaşamamış olabilir. Ancak dünyanın başka yerlerinde onlar karaya ayak basarken bizim bulunduğumuz yerde ise mozazor gibi on üç on beş metrelik devasa deniz sürüngenleri vardı. Göklerde devasa pterozorlar ve adalarda ise ilginç timsahlar yaşıyordu. Evet, ülkemizde şu ana kadar kayıtlarda hiçbir şekilde pterozor fosili yer almıyor. Ancak Quetzalcoatlus, Arambourgiania veya Hatzegopteryx gibi devasa pterozorlar kıtalar arası göçler yapıyor olabilir. O yüzden şu an bizim yaşadığımız alanlardan geçmediklerini kesinlikle söyleyemem. Senozoik'ten de oldukça fazla canlıyı ülkemizde görmemiz mümkün. Balinalar, mamutlar, zürafalar ve gergedanlar Türkiye topraklarında fosilleri bulunmuş hayvanlardan sadece bir kısmı. Ek olarak kuşlar dinozordur ve Türkiye'de gerçekten çok fazla kuş yaşıyor. Yani Türkiye'de şu an yaşayan binlerce dinozor var diyebilirim. Ve bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmından video için kullandığım kaynaklara ve benim bağlantılarıma ulaşabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.